Bugün oyuna iyi başladığımız bir e, maçtı aslında. Maçın başı daha istediğimiz gibi daha önde olduğumuz, rakibe baskı yaptığımız, e, genel olarak rakibin daha çok kendi sahasında beklediği, topun bizde kaldığı bir e, süreçti. Daha sonra bir sıfır sonrası e, çok erken ikinci golü yedik. E, daha sonra devamında üçüncü gol. Aslında e, oyunun karşılığına baktığımızda e, neredeyse kalemize gelen her top e, bu anlamda gol oldu. Ee, biraz tabii ki daha çok risk almaya başladık. O risk aldığımız dönemlerde de özellikle savunma arkasına koşularda e, pozisyonlar e, rakibimize verdik. E, İlk yarının sonu e, üç bir duran toptan, daha sonra e, devamında e, bir hata yaptık. Yine dört bir ile bittik. E, devre arasına girdiğimizde tabii ki yani bu bizim için sürpriz bir sonuç. Kendi sahamızda oynuyoruz. E, burada kazanmak için çıkmışız. E, taraftarımızla birlikte kazanacağımız bir maç olduğunu düşünerek çıktığımız maç. Bu şekilde girmek bizi üzdü ama bir yandan da oyuncularıma ikinci yarı daha karakterli, daha cesur, daha rakibe dokunan, daha da beraber oynayacakları bir oyun oynamalarını söyledim. Devamında dört iki maçın sonunda dört üçü yakaladık. Aslında üzüldüğümüz bir sonuç. Yani sonuç olarak kendi sahamızda dört üç kaybettiğimiz bir karşılaşma ama maçın sonunda yüzümüzde de bir hepimizin, belki benim öyle oldu, bir gülümseme oluştu. Yani bu tabii ki özellikle akademiden gelen oyuncularımızın sahada olması, neredeyse e, Okan ve Leo dışında hepsi herhalde akademiden gelen oyuncularımızdı. Bir Kerem vardı. E, ve Kerem'in e, Baran'a topu, penaltı topu vermesi, bu ayrıca tabii ki bizim için sevindirici. Galatasaray e, camiası için e, sevindirici ve e, mutlu olduğumuz, hepimizin e, gülümseten bir olaydı. dört üç bitirdik. Tabii ki e, hazırlık maçı da olsa kazanmak istiyoruz. Burada hatalarımızı görüyoruz, yanlışlarımızı görüyoruz. Oyuncuların değişik mevkilerde kullanmaya çalışıyoruz. Ve kadromuz da çok geniş değil aslında. Yani ana kadromuzdan çok fazla oyuncu yok ama e, özellikle bugün akademiden gelen oyuncularımızın e, son haftada bizde çalışmışlardı birçoğu. Bizle devam eden oyuncular var. E, bundan sonra bizle devam edecek oyuncular var. Yani onların burada e, verdiği performans, maçın sonundaki performans tabii ki e, bizi bu anlamda bugün için e, bir kar olarak e, cebimize koyduk. Şöyle Yunus'la da konuştum. E, M R'a gidecek. M R'dan sonra daha net belli olacak. Yani e, dizinde de ufak bir ağrı hissetti. Hani burada ne tür bir şey oldu? Bunu daha net bir şekilde M R'dan sonra bu akşam M R'a çekilecek. Çok net, çok ciddi bir ağrısı yok ama bir şey hissettiğini söylüyor dizinde. Ama dediğim gibi M R'dan sonra net bir şekilde belli olur. İnşallah Tabii ki önemli bir şey yoktur. Bu döneme biraz şanssız başladık. Üst üste gelen sakatlıklar e, bizi üzdü. İnşallah Yunus'la ilgili e, bir kötü haber almayız. Bir de onun yanında e, oynadığı paslar, diagonal paslar, oyun yönü çevirme, bloklar arası pas. Burada e, Baran hepimizin çok beklentisi olduğu bir oyuncu. Bir önceki maç ilk on birde oynamıştı altmış altmış beş dakika. E, bugün de ikinci kırk beş dakika sahada yer aldı. Ve aslında yani maçı seyreden biri yani Baran'ı belki e, İspanyol oyuncu olarak görebilir. Yani o oynadığı e, altı numara topa dokunuşları, e, oyunu yönetmesi bu anlamda e, tek oynadığında orada bu işi çok iyi yapıyor. Ofansif bir oyuncudan evrilme bir oyuncu Baran. Ve bugün özellikle gerçekten e, ikinci yarı e, topa sahip olmamızda, pas trafiğimizde, oyunu yönetmede e, çok iyi işler yaptı. Baran'dan beklentimiz çok yüksek. Biz kendi aramızda bunu hep konuşuyoruz. Ee, inşallah Baran e, bu takım içerisinde de e, ligde de e, süre alacak e, seviyeye gelecektir. Yani bugünkü oyun bize bunu net bir şekilde gösterdi. E, yani Okan'la olan kısmı aslında e, tabii üzücü. Yani çok bir hazırlık maçı, e, çok erken bir dakikada e, protesto edilmesi. Yani e, bizim Okan'a hem çok güveniyoruz hem çok ihtiyacımız var. Ve e, Okan'dan beklentimiz yüksek. Biliyorsunuz kaleciler için çok zordur uzun zaman oynamayıp üst üste maçlar oynamak. Yani üç günde iki tane maç oynadı Okan. E, bu tür şanssızlıklar olabilir. Her kalecinin başına gelen şeyler bunlar. Bizim yapacağımız yani her oyuncumuz olduğu gibi Okan'a da destek olmak. E, ben saha içinde destek oldum. E, taraftara da özellikle rica ettim e, kenardan. Yani e, Okan'a destek olmalarını istedim. İkinci yarıda da çok iyi bir oyun ortaya koydu Okan. Ee, aslında yani Okan'ın burada bir meydan okuması da vardı. Yani ilk yarı tamam hata yapabilir ama ikinci yarıda da aynı ciddiyet, aynı istekle e, çıktı. E, çok iyi kurtarışlar yaptı. Daha doğru işler yaptı. Oyunu doğru oynadı ve orada Okan aslında bir meydan okuma gösterdi ve e, ne kadar kaliteli, e, insan olarak zaten çok kaliteli. Hepimizin çok sevdiği, beğendiği bir insan. Kaleci olarak da iyi işler e, yapacağını düşündüğümüz bir kaleci. Dediğim gibi her kalecinin başına şanssız goller gelebilir. Böyle goller yiyebilirler ama önemli olan buna devam etmek. Biz Okan'a güveniyoruz ve Okan'dan beklentimiz yüksek. Taraftarımızın da Okan'a destek olmasını, bütün oyuncularımıza destek olmasını istiyoruz. Yani en çok üzüldüğüm şey kendi oyuncumuzun ıslıklanması. Yani ve hazırlık maçında oyuncumuzun ıslıklanması bizi daha çok üzüyor. Bütün maç takımımıza destek oldular. Bir yandan E, oradaki yanlışı belirtirken e, bardağın dolu tarafı taraftarımız bugün bütün maç takımımıza, özellikle takımımız iyi oynadığında daha çok destek oldular. Daha çok yanında oldular. Buraya geldikleri için teşekkür ediyoruz ama dediğim gibi oyuncularımıza destek bekliyoruz.